Kompleks analiz vize ve finalde çıkmış sorular kırk bir. Bu videomuzda kompleks analiz dersinden sınavda çıkmış bir sorunun çözümünü gerçekleştireceğiz. Sorumuza bakalım. Determine and sketch or graph the sets in the complex plane given by. Bize verdiklerinin kompleks düzlemde grafiklerini çizmemizi istiyor. Veya sağladığı noktaları göstermemizi istiyor. İ maddesiyle başlayalım. Burada kendimizi işleme bırakarak çözümü yapalım öncelikle. Sonra geometrik yorum ile de konuşacağız. Bu şekildeki sorularda z yerine x artı iy yazıp işlemlere kendimizi bırakırsak grafiğin denklemine ulaşırız. Sonra o grafikten de o denklemden de grafiği çizmemiz beklenir. Z yerine x artı iy yazacak olursak x artı iy eksi üç eksi dört i küçük eşit beş. Burada modül var. Reel ve sanal kısımları görelim. Net bir biçimde. Reelimiz x eksi üç. Sanalımız ise y eksi dört i. Küçük eşit beş. Modül reelin ve sanalın karelerini almamızı ister karekök içinde. Karekök içinde x eksi üçün karesi artı y eksi dördün karesi küçük eşit beş. Her iki tarafın karesini alacak olursak x eksi üçün karesi artı y eksi dördün karesi küçük eşit yirmi beş olur. Ve bu gördüğümüz bir çember denklemidir. Merkezi üçe dört, yarıçapı beş olan çemberin halkası ve iç bölgesi. Şimdi çizelim bunu burada. üçe dört, şuraya üç diyelim. Şuraya dört diyelim. Bunu çizerken de mümkün olduğunca doğru çizmek lazım. Yarıçapımız beş, o zaman burada sekizin olduğu yere kadar gidecek. Şu sekizin olduğu yere bir nokta koyalım. Buradan dörtten bir beş yukarı çıkalım. dokuzun olduğu yere bir nokta koyalım. üçten beş geri gidelim. Eksi ikinin olduğu yere bir nokta koyalım. Bir de bu dörtten beş aşağı inip eksi birin olduğu yere bir nokta koyalım. Ve bunların hepsinden geçecek şekilde bir çember çizelim. Mükemmel olmasına gerek yok. En azından bu noktalardan geçirdiğimizi gösterirsek karşı tarafa sıkıntı kalmaz. Zaten çembere bile benzetemedik. Neyse.
Bu çember ve iç bölgesi bizim aradığımız bölgedir. Bu geçtiği köşe noktaları üzerinde doğru düzgün gösterirsek hiçbir şekilde şekli, şekil kötü olsa da herhangi bir puan kırılması söz konusu olamaz. Şimdi geometrik olarak düşünseydik ne yapacaktık? Modül içinde iki tane karmaşık sayı birbiriyle birbirinden çıkartılıp küçük eşit bir sayı denirse bu Z bire uzaklığı Z bir ile Z iki karmaşık sayısı arası uzaklığı beşe eşit ve küçük olan karmaşık sayıları göstermektedir. Bizim de burada anlamamız gereken, şunu eksi parantezine alsak, Z eksi üç artı dört i. üç artı dört i'ye uzaklığı beşe eşit ve küçük olan karmaşık sayılar bu Z karmaşık sayısıdır. üç artı dört i işte üç artı dört i burada. Ona uzaklığı beşe eşit ve küçük olan karmaşık sayılar. Çemberin üzeri ve içi. Bu şekilde düşünüp buranın merkez, buranın yarıçap olduğunu anlayarak da çizim yapabilirdik tabii ki. O da bir çözüm durumudur. Gelelim ikinci maddeye. Ama işleme bırakarak yapmak tabii ki hata riskini daha da azaltan bir şeydir. Şimdi ikinci maddeye geldiğimizde R bir bölü yine x yerine z yerine x artı y diyoruz. X artı y küçük eşittir bir. Bunun reel kısmının birden küçük olduğu karmaşık sayılar bu eşitsizliği sağlıyor. Eşleniğiyle çarpalım. Şu an bunun reel kısmını göremiyoruz. R x eksi y ile çarptık. Payımız x eksi y oldu. Payda eşlenik çarpımı olduğu için x kare artı y karedir. Direkt küçük eşit bir. Buradaki bizim reel kısmımız nedir? Buranın reel kısmı. X bölü x kare artı y kare. Sanal kısım eksi y bölü x kare artı y kare. Buranın cevabı x bölü x kare artı y kare olur. X kare artı y kare küçük eşittir bir. Şu x kare artı y karenin pozitif olduğunu biliyoruz. Her iki tarafı onunla çarparsak x küçük eşit x kare artı y kare. Devamında şu x'i de bu tarafa alalım. sıfır x kare eksi x artı y kare.
Buradan yine bir çember denklemine doğru gittiğimiz oldukça net gözüküyor. Fakat şu x kare eksi x, bunun yanına ne eklemeliyiz? X kare eksi x, bu ortadaki x'in katsayısı bir. Bunun yarısının karesini eklemeliyiz her tarafa. Bunun yarısı bir bölü ikidir. Karesini alırsak onun bir bölü dört. Bu gördüğümüz x eksi bir bölü ikinin parantez karesidir. Şöyle bir şey elde etmek için. O yüzden her iki tarafa burada bir bölü dört ekliyoruz. bir bölü dört x kare eksi x artı bir bölü dört artı y kare. bir bölü dört x eksi bir bölü ikinin karesi artı y kare. Bu da bir çember çıktı. Merkezi bire iki. Yarıçap merkezi bire ikiye y koordinatı sıfır. Yarıçapı bir bölü ikiden büyük olan noktalar. Şimdi bir bölü ikiye sıfır nerededir? X ekseninin üzerindedir. bir bölü ikiye sıfır burası. Yarıçapımız kaç olacak bizim? bir bölü iki. O zaman bir bölü iki bu tarafa, bir bölü iki bu tarafa gideceğiz. Çok da büyük bir çemberden bahsetmiyoruz. Çemberin sınırları dahil. Şöyle bir şey çizelim. Şu nokta yazdığımı silsem daha iyi olur. Şunun üzerine kısaca küçük bir bir bölü iki koyalım sadece. Şöyle çizmiş olalım. Aşağısı büyük, yukarısı küçük oldu. Şunu bir düzeltelim. Şuraya da bir diyecek olursak. Şöyle bir çember çizdik. Bu çemberin sınırları dahil. Burada bunu sağlayanlar bu çemberin dışındaki noktalarımız. Buradaki noktalar bizim buradaki bu eşitsizliği sağlayan z karmaşık sayılarımızdır. Şimdi bunun çizimi de bu şekilde. Bunu geometrik olarak yorumlayabilmek bu haliyle çok mümkün değil. Burada kendimizi işleme bırakmak zorundayız. Üçüncü madde mesela geometrik olarak yorumlanabilir. Bunun anlamı şudur. Eksi bir ile burada eksi bire uzaklığı bire uzaklığından daha büyük olan karmaşık sayıların kümesini arıyoruz. Eksi bire uzaklığı bire uzaklığından daha büyük olacak. Bunu da yine büyük olacağı için önce ikisine eşit uzaklıktaki noktaları bulup oradan ilerleyebiliriz. Şöyle bir önce hiç işlem yapmadan geometrik düşünelim. Buradaki z artı bir, burada şöyle düşüneceğiz onu. Z eksi eksi bir. Eksi bire uzaklığı Burada z eksi bir zaten. bire uzaklığından daha büyük olacak. Eksi bir burada. bir burada. Eksi bire uzaklığı, buna uzaklığı bire uzaklığından daha büyük olacak. Ee, burada ikisine eşit uzaklıktaki noktalar tam x ekseni üzerindeki noktalardır. X nereden çıktı? Tam y ekseni üzerindeki noktalardır. Bu ikisine eşit uzaklıktaki. Buna daha yakın olanlar bu taraftakilerdir. Hiç işlem yapmadan geometrik olarak düşününce bu şekilde bir yorum yaptım. Bakalım işleme bırakalım şimdi kendimizi. Z yerine x artı yi diyelim. X artı yi artı bir büyük eşit x eksi y, x artı yi eksi bir. Buradaki reel kısım x artı bir, x artı birin karesi. Sanal kısım y, y'nin karesi karekök içinde. Reel kısım x eksi bir, x eksi birin karesi. Sanal kısım y, y'nin karesi karekök içinde. Karekökleri attık karşılıklı. Sonra buradaki ifadeleri de açacak olursak. X kare artı iki x artı bir artı y kare büyük eşit x kare eksi iki x artı bir artı y kare. X kareler gitti, y kareler gitti, birler gitti. Şu iki eksi iki x'i bu tarafa alırsak dört x büyük eşit sıfır oldu. X büyük eşit sıfır çıktı. Yaptığımız yorum tuttu. X eşittir sıfır doğrusu y ekseninin kendisidir. X'in sıfırdan büyük olduğu yerler. Bu ilk çizimim. Buna baktım, geometrik olarak yorumladım. Bu z'nin eksi bire uzaklığı z'nin bire uzaklığından daha eşit ve daha büyük olacak. Bu taraftakiler burada geometrik olarak yorumlamıştık. Burada işleme bıraktık kendimizi. İşleme bırakarak da düşünebilmek önemlidir. Yapmak önemlidir. Gerektiğinde de geometrik düşünmek de önemlidir. İkisi açısından da fikir olsun diye ben ikisinden de bahsettim. Sınavlar açısından sağlıklı olanı işleme bırakmaktır kendimizi. İşlem ne çıkartırsa ona göre çizeriz. Bu şekilde bu sorumuzu burada noktalıyoruz.